Cryptonews'tan hepinize merhabalar. Yeni bir projeyle, yeni bir kripto projesiyle bu videoda sizlerle birlikteyiz. Adı Pepe Unchained. Pepe Unchained başarılı bir meme coin olan Pepe'nin Layer 2 teknolojisiyle birleştirilmiş hali diyebiliriz. Şimdi isterseniz gelin bir ön satış projesine birlikte göz atalım. Evet, Layer 2 blok zinciri dedik ve sonuçta tabii ki meme coinler 2024 yılında büyük bir pazar segmenti olarak dikkat çekti. Bugün de projeye, token ekosistemine daha yakından bakacağız ve bir potansiyele nasıl sahip olabilir onu keşfedeceğiz. Sizler de bu projeye yakından bir göz atmak istiyorsanız açıklama kısmımızda projenin linkini bırakıyoruz diyerek devam edelim. Evet, Pepe Token'la ilgili çeşitli açıklamalar burada yer alıyor. Pepe'nin artık kendi blok zinciri var deniliyor. Ana sayfamızda zaten giriş kısmında Ethereum, USDT ve kart seçenekleri bulunan bir widget yer alıyor. Şu anda bir Pepe Token 0.008 dolardan satılıyor. BNB ya da herhangi bir cüzdan bağlama seçeneği var. Teknik dokümana göz atmak isterseniz ana sayfanın üst kısmında yine teknik dokümanda yer alıyor. Sosyal medyalarda da özellikle Telegram başta olmak üzere diğer mecralarda sorularınızı yanıtlayacak bir ekip bulunacak. Şimdi Pepe Token'ın ekosistemi içinde çeşitli işlevleri var ve birincisi, kullanıcılar Pepe tokenlarını stake ederek ödüller kazanabilecekler. Web sitesine göre de Layer 2 blok zincirinde stake etme ödülleri bile iki katına çıkarılıyor. Yani bunun amacı aslında erken yatırımcıları ve uzun vadeli sahipleri teşvik etmek olarak adlandırılmış. Tabi ön satışın başlangıcında staking getirileri 5 haneli aralıklarda, ancak katılım arttıkça da bunlar azalacak. Bunlarla birlikte de staking özellikleri başlangıçta tabii ki faydalı. Pepe ön satışında tokenların %20'si satılıyor ve tokenların dağıtımı projenin çeşitli yönlerini desteklemek için de dikkatli bir şekilde planlanmış ve detaylıca baktığımızda %30'unu stake ödülleri için, %20'sini pazarlama için, %10'unu merkezi olmayan borsalar için, likidite için yani ve %10'unu da sorunsuz blok zinciri operasyonlarını sağlamak için ayırmışlar ve projeyi finanse etmek için de %10'u Layer 2 zincirine ayrılmış. Pepe Unchained'in yol haritası net bir şekilde yapılandırılmış. Hemen bir yol haritasına bakalım. 3 ana aşamadan oluşuyor. İlk aşamada Make Pepe Great Again sloganı yer alıyor. Layer 2 teknolojisinin kullanılmaya başlanmasıyla Pepe'yi bir üst seviyeye çıkarmaya odaklanılmış ve bu Pepe Unchained'in ödüllerle başladığı zaman olduğu anlamına geliyor. İkinci aşamada da Coin Eruption, Pepe Unchained Layer 2 teknolojisinden yararlanarak ön satış sırasında Çift stake ödülleri sunuyor ve bu aşama Pepe Unchained etrafında bir topluluk oluşturuyor. Token'ı blok zincirinde genişletmeyi amaçlıyor. Tabii hepimizin bildiği gibi topluluk meme coinler için çok önemli. Nihayetinde ister istemez Pepe ya da diğer Dogecoin, Shiba gibi diğer coinler olsun, tüm meme coinlerin kendi toplulukları var ve bu topluluklar meme coinleri ayakta tutuyor. Üçüncü aşamada da Pepe Unchained ekosistemi, Ethereum ve yeni Pepe zincir arasında hızlı ve düşük maliyetli işlemlere olanak tanıyan, eksiksizce detaylandırılmış blok zinciri ekosistemi geliştirmeyi amaçlıyorlar. Bu da Pepe Unchained'i kendi zincirinde dünyanın ilk Pepe token'ı haline getiriyor. Bu nedenle de proje önemli bir potansiyele sahip olabilir diyoruz. Kripto topluluğunda tabii aktif yatırımcılar her zaman 10x, 100x, hatta 1000x oranında fırlama yapabilecek, pump yapabilecek bir sonraki meme coin'i arıyor kuşkusuz. Pepe Unchained ise bunlardan birisi olacak mı göreceğiz. Pepe Unchained için Layer 2 teknolojisinin güçlü yanlarından biri artan hız. Ethereum'daki katman 2 öncelikle ağ ölçeklendirmeye hizmet ediyor. İşlemler katman 1'dekinden çok daha hızlı işleniyor ve kullanıcıların Pepe tokenlarını hızlı bir şekilde stake etmelerine ve takas etmelerine olanak tanıyor. Ayrıca Ethereum'un ana ağına daha az işlem yüklendiği için katman 2'deki ücretler önemli ölçüde daha düşük oluyor. Geliştiricilere göre de ücretler için daha az para, Pepe için daha fazla para anlamına geliyor. Aslında denklem bu kadar basit. Pepe Unchained için ön satış sadece birkaç gün önce başladı. İlk birkaç saat içinde 200 bin doların üzerinde para topladılar ve bu video çekildiği sırada 245 bin doların üzerine çıktılar. Pepu ve staking getirileriyle tabii ki ilgileniyorsanız ön satışa avantajlı rakamlara sunulan bir dönemde katılabilirsiniz. Düzenli fiyat artışları olacak ön satışta. Tabii ki meme coinler her zaman özellikle ön satış dönemlerinde uygun rakamlara satılan ve sonrasında 1000x yapma potansiyeli olduğu gibi düşüşe geçme potansiyeli de olan varlıklar. Bunu mutlaka aklınızdan çıkarmayın ve bu videonun da herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Bu ve daha birçok yeni ön satış projesinden haberdar olmak istiyorsanız ve aynı zamanda kripto dünyasındaki son gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin diyerek sizlere veda ediyoruz. Hepinize mutlu günler, hoşça kalın.